Yok, saat ben bir, bir buçuğa çıkacağım, saat bir buçuğa gelmek üzere saat sonra. Saat bir buçuğa Bartın'a gidiyorum. Ben bir oradan durdum ya, belki de yolu çıkar, bir buçuğa. Bir daha bize Amasra'ya git git gel yap. Sen bir şey söyleyeceğim orada. Tamam.
Gerçek mi?
İsim neydi size?
Sercan.
Ee, ilk defa geliyorsunuz herhalde Amasra'ya.
Evet, ilk defa geliyoruz.
Hı hı. Ee, şu anda şey direkt kayadasınız ama sprey boyayla boyanmış, neler söyleyeceksiniz?
Başına çıkalım çıkalım. Enes ben. Sen o şeyi ver istersen.
Merkezin Bağbaşı.
Bağbaşı. Pamukkale.
Pamukkale mi?
Şimdi şey oldu, bana verecek tutup hani yardım isteyeceğini düşündüm bir anda, ne bileyim.
Hayır. Yok yok.
Ay şey bilmem.
Siz bununla ilgili.
Kötü bir görüntü oluşturduğunu düşünüyorum. Ee, isteyerek hani merak ederek gelmiştik. Ee, kötü bir görüntü oluştuğunu düşünüyorum. Artı böyle bir şeylerin yapılmayacağını düşünüyorum. Yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hoş bir örnek olmadığını düşünüyorum. Korunmamız gerektiğini düşünüyorum. Ee, ne amaçla yapıldı, ne bilinçsizce, neden bilinçsizce böyle şeyler yapıldığını düşündüm. Amaçlı, amaçsızca kirlilik oluşturduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Hoş bir görüntü olmadığını düşünüyorum. Yani yapılmaması gereken bir hareket diye düşünüyorum.